Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bir güzel Tunus işi patiği sizlerle paylaşmak istedim. E, patiğin e, uyarlaması e, Instagram hesabı Asya Hertel'den sayfasına ait. E, kendisi e, video çekmemi istedi patiği. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu güzel patiği bizimle paylaştığı için, paylaş sizlerle paylaşmama müsaade ettiği için kendisine teşekkür ediyorum. E, patiğim iki renkten oluşuyor. E, krem ve e, kiremit rengi kullandım ben. Gördüğünüz gibi ipim patikli ip. Pola su kullandım. Çok güzel bir e, ip. E, sizlere de tavsiye ediyorum. Instagram hesabı var. E, Yer Kazanlar diye geçiyor Instagram hesabı. Ben oradan temin ettim. Kapıda ödeme var. Güvenilir bir yer. E, tavsiye ediyorum hanımlar hepinize. E, hem de fiyatı da çok uygun. E, malzemelerimiz bu şekilde. E, bir damaklı tığım var. iki buçuk numara kullandım. Patiğim otuz yedi numaralı ayaklara uygun olarak hazırladım. E, yirmi bir zincir üzerine yaptım patiğimi. E, siz bunu büyütmek isterseniz yirmi iki yirmi üç yapabilirsiniz. yirmi dokuz sıra olarak örneğimi yaptım, modelimi. E, büyütmek isterseniz bu örnekleri birkaç sıra büyütebilirsiniz. Benim ayak mankenim otuz yedi numara. Ona gördüğünüz gibi tam oldu patiğim. E, vereceğim ölçüler otuz yedi numaralı ayaklara uygundur arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim dilerseniz. Patiğimin yapımına hemen geçiyorum. İlk bir sıkılama ilmeğe atıyorum. Bunu saymıyoruz. yirmi bir tane zincir çekiyorum. Bunu saymadan hanımlar yirmi bir tane zincirimizi sıkmadan çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane zincirimi çektim. Bunun üzerinden ilmekler alıyorum. Tığımdaki ile birlikte iki, üç, dört, beş. Bu şekilde yirmi bir tane ilmeğimizi çıkaralım. yirmi bir tane ilmeğimi tığımın üzerine çıkarttım zincirimin içinden. E, kontrol edin ilmeklerinizi. Kiremit rengimle toplamaya devam ediyorum şimdi ilmeklerimi. Şu şekilde buraya katıyorum ipimi. Şöyle içinden de yürütelim. İpliğimiz sağlam olsun. Sökülmesin diye.
Sıra sonuna kadar topluyorum ilmeklerimi. Sıra sonuna kadar topladım ilmeklerimi. Şimdi bu ipimle devam ediyorum. Tığımdaki kenar ilmeğim oluyor. Şu bir taneyi düz örüyorum ilk ilmeğimi. Sonra ikisini birlikte örüyorum ilmeğimi. Tığımın üzerine doluyorum. Tekrar ikisini birlikte devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Tığımızın üzerine alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Sıra sonuna kadar devam ettim. Kenar ilmeğimi dolamadan örmüyorum. Şimdi ikisini birlikte aldığım için tekrar yine doluyorum. Yoksa eksilme olur. Buna dikkat edin her seferinde. Doluyoruz. Kenar ilmeğimizi şu yan ilmekle birlikte, şu kenar ilmeğimle birlikte örüyorum ikisini çift kanatlı olarak. Şimdi tekrar krem rengi ipimle ilmeklerimi topluyorum. İlk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar toplayalım. Modelimizin ilk kuruluşu bu şekilde yapılıyor. Şimdi bu rengimle devam ediyorum. İlk baştaki ilmeğimi düz ördüm, tek ördüm. Şimdi şu ikisini bu şekilde örüyorum. Biraz önce dolamış olduğum ilmekle önceki şu ilmeğimi birlikte örüyorum. Tığım üzerine doluyorum. İkisini birlikte aldıktan sonra tekrar ikisini birlikte alıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Modelimiz bu şekilde.
Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Dolamayı unutmayalım burada. Sıra sonunda kenar ilmeğimi çift katlı olarak alıyorum. Pardon, şununla devam ediyorum. Kiremit rengi ipimle devam ediyorum İlmeklerimi toplamaya. İlk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar toplayalım. Bu şekilde modelimiz çıktı ortaya. Şimdi şununla tekrar devam ediyorum. İlk baştakini düz, biraz önce yapmış olduğum gibi çift, şu ikisini çift alıp tığım üzerine doluyorum. İkisini birlikte alıyorum, doluyorum. Şu şekilde değil. Bakın hanımlar, bu şekilde ikisini birlikte alıyorum, doluyorum. Buna dikkat edin. Şu şekilde alırsanız ilmekleriniz eksilir. Bu şekilde değil. Şu biraz önce dolamış olduğumuzla birlikte ikisini birlikte örüyorum. En son ilmeğimi de o şekilde topluyorum. İkisini birlikte ördüm. Dolamayı unutmayalım burada. Kenar ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Çift kanatlı. Şimdi bu ipimle devam ediyorum ilmeklerimi toplamaya. Sıra sonuna kadar toplayalım. Modelimiz bu şekilde hanımlar, çıktı modelimiz. Ee, bu şekilde yirmi bir sıra yirmi bir sıra pardon yirmi dokuz sıra örelim. yirmi dokuz sıra örelim ve patiğimizin burun kısmını beraber yapalım. Patiğimin burun kısmına geldim. Toplam şu an yirmi sekiz sıra ördüm. yirmi dokuz sıra öreceğiz. yirmi dokuz sırayı da yirmi dokuzuncu sıramı da beyaz ipimle modelimle devam ediyorum. Şu ilk baştakini düz, sonrakini aynı şekil ikisini bir alıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. İkisini bir alıp tığımın üzerine doluyorum. Son yirmi dokuzuncu sıramdayım. Bunu da yapıp eksiltmeye geçeceğiz.
Şimdi öbür ipimle değil de bu ipimle geri geri topluyorum beyazımla. Burun kısmını çünkü şu şekilde göstereyim. Beyazla yapacağız şurasını. Şurada bir öbür dilime geçmeden önce modeli yapıyoruz. Dilimlerin arasında modelimizi uyguluyoruz. Şimdi şurasındayız patiğimizin. İlmeklerimizi geri geri toplayalım beyazla. İlmeklerimi topladım. Geri geri yirmi dokuzuncu sıramı da tamamlamış oldum. Şöyle netleştireyim. yirmi dokuzuncu sıramı da tamamlamış oldum. Bu şekilde. Şimdi burun kısmını yapacağız. Beyazla devam ediyorum. Bu sırada düz yapıyorum. Model yapmıyoruz. Her ilmeğimizi, bu dolamış olduğumuz ilmekleri de alıyoruz. Birer birer örüyoruz. İki ilmek kalıncaya kadar bu şekilde devam edelim. Ördüm. Şu iki tane kenar ilmeğimle buradaki ilmeğim kaldı. Bunları örmeden eksiltme yapıyorum. Geri dönüyorum. İlk baştakini tek aldım. Sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar devam ediyorum. Eksiltmemiz bu şekilde ikişer ikişer eksilteceğiz. sekiz ilmek kalıncaya kadar ikişer ikişer eksiltelim. Bir daha göstereyim eksiltmemi. Bilmeyen arkadaşlar için. İki ilmek kalıncaya kadar yine örüyorum. İki ilmek kaldı, bıraktım, geri dönüyorum. İlk ilmeğimi tek örüyorum. Sonrakileri ikişer ikişer topluyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar toplayalım ikişer ikişer ve bu şekilde e, eksiltmemizi de yapalım ikişer ikişer. sekiz ilmek kalıncaya kadar bu işlemi yapalım. Eksiltmemi yaptım. İkişer ikişer bu şekilde. sekiz ilmek demiştim ama yedi ilmek kaldı. Daha öncekilerle karıştırdım. yirmi bir ilmeğim olduğu için ikişer ikişer eksilttiğimiz zaman yedi tane ilmeğimiz kalıncaya kadar devam edelim bu şekilde. Şimdi bu ilmeklerimi de geri geri topluyorum. yedi tane ilmeğimi.
Devam ediyorum şimdi bu sırayı bu ipimle düz örmeye. Eksiltmiş olduğum ilmeklerden ilmekler çıkarıyorum. Toplam yirmi bir tane ilmeğim olacak tekrar. Şu eksiltmiş olduğum yerlerden ilmeklerimi tekrar alıyorum. Şu son ilmeğimi de örüyorum. Şimdi şurada bırakmış olduğum ipimle devam ediyorum burada ilmeklerimi toplamaya. Dilim başında örneğimizi yapıyoruz. Her dilimin başında şu şekil. Şöyle. Şimdi bununla ilk baştaki gene tek, gerisini aynı modelde yaptığımız gibi ikişer ikişer sıra sonuna kadar toplayalım. Sıra sonuna kadar topladım ilmeklerimi. Şimdi ilk baştaki ilmeğimi düz bu ipimle devam ediyorum. Sonraki ilmeğimi iki tane alıyorum, örüyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte aldım. Tekrar yine doladım. Dolamayı unutmayalım. Burada eksiltme olmasın. Kenar ilmeğimi bu şekilde iki kanatlı olarak ördüm. Şimdi bu ipimle devam ediyorum. Bunu burada bıraktım. İlk baştakini tek, sonrakileri çifter çifter sıra sonuna kadar toplayalım. Topladım ilmeklerimi sıra sonuna kadar. İlk baştaki ilmeğimi örüyorum yine. Bunu modelimi yapıyorum yine bu sırada. İkisini birlikte aldım. Tığım üzerine doladım.
Bu sırada da modelimi yapıyorum. Ama bu sırada eksiltme yapacağız. İkinci dilime geçtik çünkü. Şimdi ikisini birlikte ördükten sonra doladım. Teki ördüm bu ilmeğimi. Şuradaki iki tane ilmeğimi örmeden bir, iki, şunları örmeden bırakıyorum. Burada geri dönüyorum. Tek tek e, ilmeklerimi çifter çifter pardon. Sıra sonuna kadar topluyorum ilmeklerimi. Bu şekilde e, modelimizi e, her dilim başına uygulamış olacağız. Şimdi model uygulamıyoruz artık. İki sıra modelimizi uyguladık. Şimdi düz devam ediyorum. Eksiltmelerimi yapıyorum. yedi ilmek kalıncaya kadar ikişer ikişer eksilteceğim. Aynı şekil. Şu dolamış olduğum ilmekleri alıyorum. İki tane ilmeğimi bırak, bıraktım örmeden. Geri dönüyorum burada. İlk baştakini tek, sonra ikişer ikişer sıra sonuna kadar toplayalım. Bu şekilde hanımlar yedi ilmek kalıncaya kadar yapalım. Patiğimizi kaç dilimden oluşturmuşuz? Bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş dilimden oluşuyor benim patiğim. bir, iki, üç, dört modeli uygulamışım. dört tane de model uygulamışım. Evet, bu şekilde patiğimizin burun kısmı devam ediyor. Devam edelim. Şu patiğimizin yanında görüşelim. Patiğimin burun bölümünü bitirdim. beş dilim olarak yaptım. İkişer ikişer eksilttim. Gördüğünüz gibi yedi ilmek kalıncaya kadar. Şimdi bu sırayı düz devam ediyorum. Öbür yüzüne patiğimizin geçtik şimdi. Şu yüzüne. Burada modeli tekrar e, kuruyorum. Bu rengimle düz devam ediyorum.
Şu kenar ilmeğimi de çift, çift kanatlı olarak alıyorum. Şimdi e, geri geri toplarken bu ipimle geri geri topluyorum ilmeklerimi. Modelimizi tekrar uyguluyoruz. Patiğimizin öbür yüzüne. Bu ipimle tekrar örüyorum. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi ör, tek ördüm. Sonraki ilmeğimi ikisini birlikte alıp üzerine doluyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Dolamayı unutmayalım. Sonunda unutuyorum. Hep tekrar doluyorum şurada. Şuna geçmeyi. Bu ipimi aldım. Bununla devam ediyorum. Patiğimi bu bölümünü de, yan bölümünü de bitirdim. yirmi sekiz sıra oldu şu an. yirmi dokuzuncu sıradayım. yirmi dokuzuncu sıramı da örüyorum. Bitiriyorum. Bu ilk ilmeğimi tek örüyorum. Son sıramı yapıyorum. yirmi dokuzuncu sıradayım.
Geri geri bu ipimle çıkıyorum. Artık patiğimi bu bölümünü bitiriyorum. İlmeklerimi toparladım sonuna kadar. Şimdi kıyılama işlemi yapıyoruz. İlmeğin içinden geçip kaydırma tekniğiyle patiğimi bitiriyorum. Kesme işlemi yapıyorum. İlmeklerimizi fazla sıkmayalım. Şu aradakini unuttum. yirmi bir tane ilmeğimizi bu şekilde kıyılayıp bitirelim. Bitirdim. Bir zincir çekiyorum. İplerimi kesiyorum. Tabanını yapacağız beraber patiğimizin. Şu ipimi de kestim. Arkadan ipliklerimi çekiyorum içlerini. Şimdi patiğimi bitirdim bu şekilde. Göstereyim şöyle. Şöyle göstereyim. Kıyılamamız da bu şekilde oldu. Şimdi tabanını beraber yapalım patiğimizin. on ilmekten yapıyorum tabanını. Tam ortalıyorum. Ortaladığım zaman şurası oluyor tam ortası. beş dilim. iki bir tarafa dilim, iki bir tarafa ayırıyorum. beş dilimin ortası. on ilmek çıkarıyorum buradan. Tam şuradan başladığım zaman on ilmek çıkıyor. Şöyle bir sıkılama ilmeği atıyorum. Buradan başlıyorum. Şöyle şuralardan ilmekler çıkarıyorum. on tane ilmeğim oldu. Geri topluyorum ilmeklerimi. Şu yandaki yuvadan tabanından birleştiriyorum patiğimi. on tane ilmeğimi tekrar şunu saymadan örüyorum.
Bu tarafa geldiğimde şu yandaki yuvadan belli oluyor zaten yuvalar. Bu şekilde alıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte topluyorum. Buraya geldiğimde üçünü birlikte alıyorum. Tekrar aynı işlemi devam ediyoruz. Bunu saymıyoruz. on tane ilmeğimizi eksiltmeyelim, çoğaltmayalım. Devam edelim bu şekilde. Patiğimin topuk bölümündeyim. Hemen burada bir eksiltmem var, onu göstermek istiyorum. İkisini birlikte aldım. Bu tarafa geldiğimde de aynı işlemi yapıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bu sırada eksiltme yapmadan devam ediyorum. Bir sıra. Eksiltme yapmadım bu sırada. Geri geri toparlıyorum ilmeklerimi. Burada bir eksiltmemiz daha var. İkisini birlikte. Bu tarafa geldiğimde de aynı şekil. İki ilmeği birlikte örüyorum. İlmeklerimi altıya düşürmüş oldum. Bu altı tane ilmeğimle devam ediyorum. Bitirdim. Hemen kesme işlemini gösteriyorum. Buradan hemen kenar tığlamamızla devam ediyoruz. İpimizi hiç kesmeden batıyorum buraya. üç tane zincir çekiyorum. Şöyle buraya batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Buraya batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Kenar tığlamamız bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kenar tığlamamız. Devam edelim sıra sonuna kadar. Patiğim bu şekilde bitti. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.